Belediyemizin 2012 yılında başlatmış olduğu MÖP projemiz ile dünyamızı koruyoruz. Bugüne kadar toplamış olduğumuz 39.854 ton kağıt ambalaj atığı sayesinde 677.518 ağacı kesilmekten kurtardık. Bugüne kadar toplamış olduğumuz 10.244 ton plastik ambalaj atığı sayesinde 17.889 metreküp yakıt tasarrufu sağladık. Yine toplanan 2848 ton cam atığı ve 3986 ton metal atığı ile ise 90.722 ton su, 9936 megawatt elektrik tasarrufu sağladık. Belediyemizin her biriminde çevreye duyarlı olarak hareket ettiğimiz Doğayı Sev, Yeşili Koru misyonuyla MÖP projemizde her zaman hayatınızdayız.